Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda yine yeni incelediğim ve kıyasladığım iki yeni tablet var. Biri Huawei MatePad Air, diğeri de Xiaomi Pad 6. Tabii ki bunları burada birazcık süs için koymuş oldum. Çünkü başlıkta da gördüğünüz gibi buradaki bahsedeceğim konular bütün tabletleri ilgilendiren nokta. Bir tablet almak istediğinizde piyasada artık binlerce tablet var. Uygun fiyatlısı var, çok pahalısı var, çok büyüğü var, çok küçüğü var. Bunları tercih ederken nelere dikkat etmeniz lazım? Günümüz standartlarında hangi tabletleri almak daha mantıklı olur? Burada böyle başlıklar halinde bunlardan bahsedeceğim. Ben kendimce 5'e ayırdım. Ekran, ses, güç, batarya ve bir de ekosistem desteği dediğim bir kısım var ki bu açıdan önemli bence olacak. İsterseniz lafı fazla uzatmadan tablet alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunlara bakalım. İlk olarak tabii ki bir tabletten bahsettiğimiz için tabletlerin ekranları önemli. Yanımdaki bulunan iki tablette de 11 inç bir boyut var ve 11 inç boyutla beraber, gerçi burada 11,5 da diyebiliriz. En klasik artık ve en temel boyutlara gelmiş durumdayız. Aslında tabii ki daha küçük tabletler isteyenler için daha küçük boyutta da daha 11'in altında da işte 10 küsürlerde, 9'larda vesairede, hatta 8'lerde bile tabletler var ama tablet dediğimiz algının artık geniş ekran deneyimi olduğunu bildiğimiz için bence minimum 11 inç olması gerektiğini düşünüyorum. Ki piyasada 11 ve üzeri şeklinde gidebileceğimiz 11 var, 11,5 var, 12.4 var, 12.6 var, 12.9 var. Bir de Tab S9 Ultra ile beraber 14,6 inç gibi devasa boyutlarda karşımıza çıktı. Bu açıdan mesela 12.9'da Apple'ın iPad Pro'sunun boyutu. Bu açıdan baktığımızda 11-12 hatta 11-13 arası en ideal değerler olduğunu görüyoruz. Globaldeki markaların çıkardığı değerden. Burada da işte hani daha taşınabilir kompakt isteyenler için 11, daha büyük isteyenler için 12 küsürler daha geniş bir alan bizlere sağlıyor. Ekran noktasında sadece boyut değil, bir diğer yandan tazeleme hızı ve panel de önemli. Örneğin günümüzde en kötü ihtimalle IPS, diğer türlü OLED veya AMOLED kullanılmasının ben taraftarıyım. Buradaki iki cihazda mesela IPS tabanlı bir panele sahipler. Ama örneğin Huawei'nin MatePad Pro'su, Xiaomi'de bir diğer yandan Pad'in Pro versiyonları, işte tabii ki Apple kanadında da iPad Pro'lar vesaire ya da Samsung kanadında da Tab S9 ailesinin tamamı AMOLED kullanıyor. OLED ekran tabii ki burada sonuçta bir eğlence için, işte içerik tüketmek için vesaire ya da oyun oynamak için kullanacağımızdan dolayı bu tabletleri AMOLED ekran bizler için ya da OLED ekran bizler için daha güzel bir deneyim sağlıyor. Ama ben MatePad Pro ile işte MatePad Air'ı Kullandığımda MatePad Pro'yu zaten aktif olarak kullanıyorum. MatePad Air'ı da kullanmaya başladığımda büyük ekran farkı varmış dedirtmiyor. Ama tabii ki OLED'in bir avantajı var ama hiç yoktan IPS tercih etmek daha mantıklı. TFT ya da düz LCD paneller artık günümüz standardında gerçekten bence geride kalmış şeyler. Sonuçta bir ekranda işte eğlence için dediğim gibi bir içerik izlemek için, oyun oynamak için geniş ekranda bir, yani telefona nazaran geniş ekranda bir işte sosyal medyada vesaire gezinmek istediğinizde bunun artık büyük ekranda daha canlı, daha güzel gözükmesi lazım. Bu yüzden benim tavsiyem IPS ya da OLED tabanlı bir panele sahip olması. Bir diğer yandan artık 120 Hz ya da bunlarda olduğu gibi 144 Hz tercih yapmak da çok daha mantıklı olacak. Ve eğer ekranda ekstradan sertifikaları varsa, yani DCI-P3'ü destekliyorsa, Xiaomi Pad 6 gibi Dolby Vision desteği varsa bu size ekstra avantaj sağlıyor. Nedir mesela? Dolby Vision sertifikası olduğu için Xiaomi Pad 6'da ben Netflix'ten içerikleri izlerken hem daha iyi bir görüntü sağlıyorum hem de Dolby Vision desteği Netflix'te olduğundan dolayı Dolby Vision destekli içerikleri Dolby Vision'la beraber izleyebiliyorum. Çok daha güzel oluyor. Gerçekten ben bunu kullandığım süreçte keyifle kullanmaya devam ettim. Ama tablet diyorsak işin içine bir şey daha giriyor. Şu kalem. Stylus kalem olarak da geçiyor biliyorsunuz. Ana isimlendirmesi bu. Buradaki avantaj MatePad Air'de yanında geliyor. Xiaomi'de yanında gelmiyor ama kendi desteklediği bir kalemi var. İşte Tab S9'da da tabii ki S Pen dediğimizi kullanabiliyorsunuz. Apple'da Apple Pencil'ı kullanabiliyorsunuz. Bunda çünkü asıl olay da birazcık o. Çünkü hani tabii ki çizim yapmak için falan gibi hep düşünülüyor ama herkes çizim yapmıyor. Mesela ben bu tablette çizim yapmaya kalksam çok kötü olur ama kız arkadaşım yapmaya kalktığında o kendi iPad Pro'sunda Apple Pencil'la bir şeyler yaptığında mükemmel şeyler ortaya çıkartabiliyor. Bu birazcık yetenek işi ama not almak istediğinizde de kaleme alıştıktan sonra çok güzel bir deneyim var. Hatta Note ya da şimdi Ultra kullanıcıları diyeyim Samsung kanadında kalemle kullanmaya başladıktan sonra ya çok gerekli değil falan diyenlere nazaran artık böyle not almakta direkt telefonu çıkartıp not alanlar vesaire oluyordu. Ben de öyleydim. Bu yüzden bir tablet kullanımında kalem önemli ki rahat rahat gezinmenizi bile böyle hani sağ sol yaparken çok daha iyi bir şekilde sağlıyorlar ve zaten hani manyetik oldukları için de çat diye şöyle tutturuyorsunuz. Kaybolma falan derdi de yok. Bu açıdan bence kalem desteği önemli bir artıdır tablette. Sonuçta geniş ekrandan bahsediyoruz. Şimdi yine eğlence dedik, işte kullanım dedik, dizi film izleme dedik, Netflix dedik, Dolby Vision dedik. Ses noktası da önemli oluyor. Ses noktasında da şu anda işte 4 hoparlör, 5 hoparlör, 6 hoparlör, 7 hoparlör, 8 hoparlör koyduk vesaire şeklinde şeyler var. Burada tabii ki stereo ve artık minimum 4 hoparlör önemli ki burada yine hem Xiaomi'de hem Huawei'de 4 hoparlör var ki diğer ürünlerinde de 4'er hoparlör olduğunu görüyoruz. Bunda tabii ki 6 ya da 8 olanlar vesaire var da o birazcık artık tercihe kalır ama 4 zaten o stereoyu size geniş bir şekilde sağlama açısından önemli oluyor. Bir de yine herhangi bir şekilde sertifikası varsa bu tabii ki ekstradan artı. Yine mesela yanımdaki örneklerden verirsem Xiaomi Pad 6'da Dolby Atmos var. Huawei kanadında da Huawei'nin Histen dediği kendi ses teknolojisi var ve gerçekten hani bir şey dinlemek istediğinizde çok kaliteli sesler veriyor. Sonuçta ben bunu çevirip işte burada Netflix'ten bir içerik izleyeceksem sesin de iyi gelmesi lazım ki ya da elime alıp oyun oynamak istediğimde yine oyunun sesini iyi bir şekilde duyup ses kasmak vesaire durumu olduğu için önemli olacak. Çünkü geniş ekran demek PUBG'de daha geniş ekranda daha rahat düşmanları görebilme. Hoparlör de iyi bir şekilde olursa ses kasma noktasında iyi olur. Yani siz tabletle amacınız neyse ya da çocuğun önüne koyup da bir şeyler izlesin, işte YouTube'dan çocuk içerikleri izlesin, kırmızı balık kaç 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 yapsın istiyorsanız da yine sesin iyi bir şekilde çıkması lazım ki dikkati orada kalsın veya işte bir şeyler öğrensin. Buradan da güç noktasına geçmek istiyorum. Güç tarafında da artık zaten yeni nesil tabletlerin Snapdragon 800 serisi işlemcilerle geldiğini ya da buna denk diğer işlemcilerle geldiğini ya da yine Tab S9 ailesindeki gibi 8 Gen 2 gibi çok güçlü işlemciler de barındırabiliyor. Burada birazcık kullanımınıza göre değişir ama mesela artık tabletler için Snapdragon 600 serisi giriş seviyesi ve orta seviye telefonlarda tamam da tabletler için artık çok da verimli değil gibi geliyor bana ama bir diğer yandan tabii ki siz de tercih edebilirsiniz ama benim düşünceme göre, tavsiyeme göre işte 870, 888, 8 Gen 2 Samsung kanadında, Apple zaten A serisi Bionic kullanıyor. Onlardaki işlemciler noktasında bir şey yok. Zaten hatta M kullanmaya başladılar. Hani orada performans zirveye çıkıyor. Çünkü hani profesyonel kullanımda siz burada çizim yaparken de, 3 boyutlu çalışma yaparken de, bir diğer yandan oyun oynamak istediğinizde de takılmaması, gücü iyi bir şekilde sağlamaması lazım. Ama sadece işte medya tüketeceğim falan dediğinizde de işlemcinin iyi olması ekrana daha iyi bir görüntü gelmesini sağlar, sesin daha iyi çıkmasını sağlar, bağlantının daha iyi olmasını sağlar. Genel toplamda yine sizin medya oynatma ya da işte dizi film izleme gibi aktivitelerde de daha iyi bir sonuç vermesini sağlıyor ve yapacağınız her şeyde de daha fazla uygulama yüklediğinizde uygulamaların zorlanmadan kullanmasını sağlar. Ki bu noktada zaten bellek tarafında, yani RAM tarafında da 6 ya da üzeri, 6, 8, 12 var zaten şu anda piyasada. Bu seviyede olması önemli oluyor. Çünkü artık 4 GB RAM, daha düşük GB RAM'li bir ürün seçerseniz zaten hani uygulamalar yüksek RAM ROM isteyecek. Siz burada sürekli zaten bir şeyler yapıyor olacaksınız işte. Haber programına gireceksiniz, hani uygulamasını indirip ona bakacaksınız. Tarayıcıda gezineceksiniz, oyun oynayacaksınız. Yine dediğim gibi Netflix'ten Disney'e, Disney'den Exxen'e falan atlayacaksınız. Ki bunları yaparken de dolduğunda bellek kısmının şişmeden sizi zorlamaması lazım. O yüzden 6-8 idealdir. 12 artık ya da üzeri çıkarsa da o işin birazcık ekstrası oluyor. Depolama tarafında da minimum 128 olsun tabii ki. Hani 64 ve daha az tabii ki özellikle çocuğa verecekseniz, yani sadece bir oyuncak gibi kullanılacaksa yetebilir. Ama yine günümüzde işte uygulamaların artık boyutları arttı. Dediğim gibi tablette yine indireceğiniz o çizimdir vesairedir, oyundur büyük yer istiyor. Bu açıdan 128 olması, hatta daha yüksek olması, yoksa bile en kötü ihtimalle microSD kart desteğinin olması güzel olabilir. Burada biri 128, biri 256 zaten yetiyor. Hani onu da söyleyelim. Tabii ki tablet ya da bir cihazda, yani kablosuz bir şekilde, yani prize bağlı çalışmadan çalışan bir cihazda önemli özelliklerden biri de batarya. 11 inç ve üzeri ekrana sahip tabletlerde ise 8000 mAh'in üzerinde bir batarya önemli. Burada hem 8800 küsür hem 8300 küsürlük cihazlarımız var. Yine Samsung kanadında da 8000'lerden başlayıp bayağı büyüyor tabii Ultra'ya vardığımızda. Ama bataryanın büyük olması, siz hani elinize aldığınızda bir film izlemek istediğinizde bunu bitirebilmesi lazım. Ya da bir dizi izlediğinizde hani o ardı ardına dizi izleme vardır ya, bunu rahatlıkla yapabiliyor olması lazım. Ya da şöyle örnek vereyim. Siz diyelim YouTube'dan bir şey açtınız yatarken. Sabah uyandığınızda hala devam ediyorsa iyi. Ama bitmişse, %0'a inmişse hemen o çok iyi değil anlamına gelir. Ve artık günümüzde hızlı şarjdan bahsediyoruz. 120 wattlar, 200 wattlardan bahsediyoruz. Bunlar tabletlere de geldi. Burada örneğin 33 watt ve 40 wattlık şarjlarımız var. Bunlar artık tablette de olması önemli. Çünkü tablet zaten işte 8000 mAh, 9000 mAh, 10.000 mAh ya da üzeri gibi yüksek bataryalara sahip olduğu için, yani klasik bir telefonun neredeyse iki katı bataryasına sahip olduğu için telefondan daha az şarja ya da hızlı şarja destek verirse ya da düz şarj olursa doldur Allah doldur, ne zaman dolacak kim bilir durumu ortaya çıkar. Burada da 33-40 hatta varsa daha yüksek şarj desteklerinin olması tabletin de hızlıca dolmasını bizlere sağlar. Bu da benim açımdan önemli. Son olarak ekosistem tarafından bahsetmek istiyorum. Bu zaten Samsung'da, Huawei'de bulunuyor. Xiaomi'de de kısmen var. Nedir? Aslında cihazlar arasındaki iletişim. Yani sadece işte Android'ler arasında olan gibi değil de işte dosya aktarmak, çoklu ekran işbirliği var biliyorsunuz Huawei'de. İşte Apple kanadında dosya aktarımını hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz ve bir diğer yandan örneğin laptopunuzla tabletiniz aynıysa bu özellikle Huawei'de ve Apple'da var. İkinci ekran olarak kullanabiliyorsunuz. Ekranınızı paylaştığınızda çift ekranlı bir laptop kullanımı gibi oluyor gerektiğinde ya da diyelim Illustrator'ı bilgisayardan açıp ekranı paylaştığınızda hani çok daha güçlü bir işlemciyle orada çizimlerinizi yapabilmek ya da AutoCAD'i açıp kullanabilmek kalemle beraber gibi bir avantaja sebebiyet veriyor. Bu yüzden ekosistem kısmı önemli. İşte telefonla bilgileri paylaşabilme, telefon ekranını yansıtabilme, Gibi özellikler burada ayrı bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor ki kendiniz ekosistem kullanıyorsanız burada ona göre seçim tabii ki avantajlı olacaktır. Ama bu benim tabii ki kullanımı daha da değerli kılan, daha avantajlı olduğunu düşündüğüm bir avantaj olduğunu da söyleyeyim. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Yani siz tablet alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Benim dediğim gibi mesela 11 inç ve üzeri olsun. Mümkünse OLED olsun ama en kötü ihtimalle IPS olsun. Kalem desteği olmalı. İşte bol hoparlörleriyle beraber iyi bir ses çıkarmalı. İşlemcisi artık iyi olmalı çünkü biz tabletlerle daha fazla şey yapmaya başladık. Bataryası da haliyle yüksek olup bizi uzun uzun götürürken hızlı şarj desteği de olmalı diye düşünüyorum ve ekosistemin işte dediğim gibi avantajları var. Ama bunlar hakkında sizin eklemek istediğiniz madde var mı? Bence şu da önemli abi, bak sen bunu atladın, benim açımdan önemli dediğiniz ya da siz kendinizce bunların önem sırasında sizin tercihleriniz nasıl oldu? Siz büyük ekran mı istediniz? Çünkü dediğim gibi neredeyse 15 inçlik tabletler çıktı artık. Ya da ben daha küçük ekran seviyorum, bence öyle daha mantıklı vesaire dediğiniz durumları da yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir rehber içeriğimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.